Selam. Videoma hoş geldiniz. Bugün size nasıl edit yaptığımı göstereceğim. CapCut uygulamasından yapıyorum ben editlerimi. Yapacağımız edit şu.
On that flight that you get on, international. First class seat on my lap, girl. Riding comfortable.
Ama ben editi biraz değiştireceğim. Bunun sebebi hem yaparken orijinal videoyu unutmam hem de direkt kopyalamaktansa öznel bir edit yapmayı tercih ediyorum. Pinterest'ten GIF indiriyoruz. 3 noktaya basarak görüntüyü indir yazısından kolayca indirebiliyoruz ama bunlar bu halde CapCut'ta gözükmeyecektir çünkü CapCut GIF'leri desteklemiyor, yani sadece video kullanabiliriz. GIF'leri videoya çevirmek için GIF to Video uygulamasını indiriyor ve açıyoruz. Zaten indirdiğiniz GIF'ler direkt orada gözükecektir. Üstüne tıklayıp dönüştür diyerek bu GIF'leri videoya çevirebiliriz. Bu arada ben bu videoların sesini alırken 5000 tane uygulama indirip videoyu indirmek yerine sesi açıp ekran kaydı alıyorum. Sizin de ekran kaydı uygulamanız varsa onu kullanabilirsiniz, daha basit olur. Şu anda videoya çevrilmiş GIF'leri kullanabiliriz. Üzerlerine tıklayın ve Add kısmına basın, artık editi yapabiliriz.
On that flight that you get on.
Buradan videoya tıklayın, ayarlayın. Burada videoya basılı tutup kaydırarak yerini değiştiriyorum. Buradan boyutu ayarlayıp yanlarda siyah boşluklar kalmasın diye videoyu büyütüyorum. Buradan yazı yazıyor ve effect kısmından şeklini seçiyorum. Animasyon kısmından yazıya bir giriş ekliyorum. Buradan bir efekt seçiyor, süresini ayarlıyorum. Diğer videoları ayarlıyorum. Videoya basıp copy kısmından kopyalayıp basılı tutarak yerini değiştiriyorum. Bir filtre koymanın güzel olacağını düşünüyorum. Bir geçiş ayarlıyorum.
Çalınmaması için hesap adını yazıyor, opaklığını düşürüyorum. Daha yumuşak bitmesi için animasyondan bitiş ayarlıyorum, müziğe de bitiş ayarlıyorum ve indiriyorum.
On that flight that you get on, international. First class seat on my lap, girl. Riding comfortable.